Misafirler var. Affedin beni sultanım. Ama bana söylendi ki
Yasemin, hatırlıyor musun? Mister'in sarayında kendini her zaman zarafetle gösteren bir aslan yavrusu bulmuştuk.
Çok iyi hatırlıyorsun.
Kimi? Kalayı mı?
Hayır. Çok zarifmiş. Çok nazikmiş.
Yasemin, hayır hayır.
Zarafetmiş.
Sadece ben şimdi...
Aa, affedin beni ama bu kedi efendiniz mi sizin? Ah! Ho, ho!
Hayır olamaz.
ona sadece sultan diyoruz.
İyi ama ne fark edecek ki?
Hayır.
Sultan mı?
Az önce sultana hitap etme şekliniz böyle değildi. Başka bir şey dediniz.
Aa, tamam, ona kedi deme diyor işte.
O bizim sultanımızdır. Ona hakaret etmek tüm Hakaba'ya hakaret etmektir. Buna müsamaha gösterilmeyecektir. Anlaşıldı mı?
Bilmeden bir hata yapıp bir şey söylediysek bizi affedin. Sizi görür görmez Hakaba'nın sultanı olduğunuzu hemen anladım. Bu ne zarafet, bu ne asillik. Eminim ki siz varken kimse sarayınızdan eli boş ayrılmaz. Bu nedenle ben de bir istekte bulunacağım. Dediğim gibi ben...
Sultanın ziyaret saati sona erdi. Ne söyleyecekseniz yarın söyleyeceksiniz.
İyi ama yarına kadar bekleyemem ki ben. Bu çok küçük bir istek. Sultanın fazla zamanını almayacağım.
Konaklamaları için gerekli düzenlemeleri yapın.
Ah, olamaz. Şimdi ne yapacağım?
Alaaddin. Burada, orada, şurada. Gördüğüm her yerde kedi var.
Faraz! Şu kedi kelimesini kullanma. Yoksa dışarıdaki muhafız kılıcıyla girecek içeri.
Ben anlamıyorum ki artık. Bilmecemizin cevabını burada nasıl bulacağız? Böyle bir sarayda. Sultanın kendisi bile kediyken.
Yasemin, sessiz konuş. Kullanma onu. Her yerdeler. Daniel hapishane hücresinde burayı, aynı sarayı ve Firdevs çiçeğini çizmişti, hatırlıyor musun? Hatırlasana Yasemin. Bilmecemizin cevaplarını, hançerin parçasını burada bulacağız.
İyi dedin. Sonra da hançerin üçüncü parçasını arayabiliriz.
Evet. Annemi serbest bırakacağız ve Melike'den kurtulacağız.
Dinleyin beni. Bütün bunları hızlıca ve son derece gizlilik içinde yapmalıyız, tamam mı?
Katılıyorum. Birçok soru var. Tüm cevapları da bu gece öğrenmeliyiz. Herkes uyurken.
Harika fikir Alaaddin. İyi fikir.
Faraz, saraydaki tüm muhafızları sorgulamaya çalışman gerekiyor. Belki bir ipucu buluruz. Ama o kelimeyi kullanma sakın, tamam mı? Kedi. Yasemin, sen gidip bizi kediye, yani sultana demek istedim, onu götüren muhafızı sorgulayacaksın. Çünkü onu gördüm. O muhafız senden çok etkilendi. Ben de gidip bu sarayın sultanını aramakla meşgul olacağım.
Aa, olamaz. Sultan bu saatte nereye gidiyor acaba? En iyisi takip edeyim.
Gülbadan bugün inanılmazdı. Sihirle oluşturduğum sultan ve sihirle yaptığım şu taş parçası annenle babanı öyle bir çıldırttı ki, bir korkuttu ki.
Annemin kilosunun yarısı kaybolup gitti bir anda. <laughs>
<clears throat> Gülbadan, bugüne kadar hiç bu kadar lezzetli bir yemek yememiştim. Mümkün olsa yemekle birlikte kapları da yerdim.
Evet öyle. Yemek gerçekten çok lezzetliydi. Biliyorum. Hala Alaaddin için çok endişeleniyorsun. Ama ben onu tanıyorum. O asla yenilmez.
Evet. Çünkü o tıpkı babası gibi. İkisi de yenilgiyi kabul etmez. Alaaddin parçaları aramaya devam edecek ve babası onu durdurmaya çalışacaktır. Ama bunu başaracak olan babasıdır. Alaaddin'in babası karşısında düşman yok. O senin öz oğlundan başkası değil, hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.